E-Ticaret Sohbetlerinde aylardan Ekim Ankara'dayız ve yanımızda Ticimax'tan Gökçe Peker var. Gökçe hoş geldin.
Hoş buldum Murat.
Bomba gibiyim. Niye bomba gibiyim? Çünkü çok kalabalık içerisi.
Doğru.
Ve daha böyle insanlar gelmeye devam ediyor. Şimdi ilk olay bitti. E-ticaret paketleri kapış kapış gidiyor mu? Ya da daha mı sakin piyasa?
Ee, şu olarak ama e-ticaret aslında pandemiden sonra değişen ve gelişen bir süreç biliyorsun. Çünkü e, biz pandemi döneminde e, insanlar doğal olarak dışarıya çıkıp alışveriş yapamadıkları için e-ticarete mecbur kalmış oldular. Bu da insanların kullanım alışkanlıkları değiştiriliyor ve bu olduğu için ayrı noktadan sonra insanlar e, alışkanlıkları biraz daha online alışveriş yapıyorsa orada genel olarak ilk aylara baktığımızda Ocak, Şubat, Mart insanlar yeni yıldan çıktıkları için aslında oradaki yoğunlukları çok atamazlar ama e-ticaretin ayları Ekim, Kasım arasıdır zaten, biliyorsun yeni yıl geliyor, Kasım kampanyaları geliyor. O yüzden ciddi anlamda bir hareketlenme var. Şu anda içeriği gösterebiliyor olsaydık da bu hareketlenmeyi aslında çok da canlı gösteriyor olurduk.
Evet. Zaten gelenler şu anda var.
Evet.
Peki e, e-ihracat. Yani herkes İngiltere'deler, Amerika'da, Kanada'da, Almanya'da ürün satmak peşinde. Sizin de bununla alakalı bir sürü paketiniz var. Orada nasıl bir hareketlilik var?
Şöyle, e, Türk parasının değer kaybetmesi aslında Türk için avantajlı bir durum değil ama bu her zaman için aslında ihracatı tetikleyen bir durum olur. Günün sonunda senin parasının e, daha değerli olan bir yerde daha rağbet görecek aslında. Ticimax'ın tüm modüllerin yıllardır aslında ihracat yapmak üzere hazır zaten. Ve eğer bunu düşünen müşterilerimiz olursa bizimle iletişime geçiyor. Bunların paketlerini yükseltiyoruz, modülleri ekliyoruz vesaire gibi. Ee, bir tarafta da açıkçası insanların ticari anlamda yurt dışına yönelimlerini görüyoruz. Sadece bunu İngiltere, Almanya ya da Avrupa ülkeleri olarak düşünmemek lazım. Türkiye Cumhuriyetlerde de ciddi anlamda aslında bir yönelim var. Biliyorsun yeni yeni pazar yerleri açıldı. Artık pazar yeri açmak da çok zor. O anlamda aslında yurt dışı tarafı da bizim de görmediğimiz şekilde değil.